Yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Gel küçük. Gel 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 gel. Büyüt. Yürü eşek sıpası. Gel bakayım. Gel. Arabanın içine kimse yok. Gel babacığım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Uç. Bilerek gitmiyor diye araba kendi kendine gidiyor işte ya.
Ha, çıktı. Park diye çıktı.
Çıktı mı? Çıktı. Başlat. Şimdi bu benim kendi park alanım. Ve gerçekten insan olarak ben buraya çok zor park ediyorum. Yani tabii ki aynı benim gibi kıçtan girmeli şey yapıyor. Buradaki zorluk şu. Allah'ım elim ayağım stres oldu şu anda. Bu çok önemli benim için.
Gerçekten.
Öndeki Corolla komşumuzun arabası. Buradaki direk ve bu yandaki araba <clears throat> hepsi şey olduğu için vallahi bravo.
Tekte girdi.
Maşallah. Ve Ayşegül'ün arkadaki gül plakası.
Bu süperdi.
Çok iyi ya. Aynen.
Ben bu kadar hızlı sokamıyorum buraya.
Değil mi? Oh, hadi gidelim. Direksiyon tutmama süresinde bir değişiklik var mı ona bakalım. Bırakıyorum. üç, iki, bir. Bakalım kaç saniye olacak. Diğeri den mi bu bir farkı var mı? Şu anda düzgün bir şekilde gidiyoruz. Şimdi uyarı verdi. Dönüş kuvveti uygulayın diye söylüyor. Sinyal versem geçiriyor mu? Geçirmiyor. Bu kadar. Bir, bir bana kalan e, otopilotla gelişmiş arasında bir direksiyon süre farkı yok. E beşten E altıya bağlantı yolundan geçmeye basınca bakın şu çıkıyor. Bu otoyolda sürüş destek viraj asistanı. Yani kendi kendine bu sapağa birazdan bu araba yaklaşıp girecektir diyor. Bu nerede kullanılıyor? İzmir otoyolunda çıkacağınız çıkıştan gitmeniz gerektiğinde otoyollarda, bu muhtemelen E altıda da çalışıyordur. Highway olarak işaretlenmiş yerlerde size çıkış hizmeti sunuyor sevgili arkadaşlar. Orada sana soracak şimdi, bakalım bize soracak mı bilmiyorum. Eskisinden daha fazla olan virajda dönebilme kabiliyeti hissettiğim, daha fazla direksiyona müdahil olmayı arttırmış olmuş. Yani normalde burada bu kadar geniş bir alanda bu kaybolurdu. Rahatlıkla öndeki kamyona kendisini işaretleyip dönebilmesini sağladı. Normalde otopilot orada vazgeçerdi, bırakırdı. Heh, gel. Şimdi bakın tek nokta oldu. Neden? E altıdan çıkış yolundayız. Ve iki çizgi tek çizgiye döndü. Evin yakınlarında olduğumuz için böyle bir şey var. Şimdi bana soracak normalde sağdan çıkayım mı, devam edeyim mi? Ha bak, sormasına bile kalmadı. Zaten yol onun çizdiğiyle aynı şekilde. Bakın ikiye bölünmüş yolda sağ taraftan yapıyor. iki yüz metre sonra otopilot Navigasyon sona eriyor demesi. Otoyol bitiyor. Ondan sonra da eriyeceğiz. Tekrardan bakın elli, yirmi beş, yol bitti. Hop, çizgiler açıldı. Sokaktayız. Bakın P harfi çıktı burada. Ondan sonra buna bastığınız zaman otomatik park hazır başlat dediğinizde artık e, nasıl diyeyim, mucizenin başladığını görebilirsiniz. Geldi, kendisini geri alıyor birazcık daha. <laughs> Çatır diye ses geliyormuş.
Bir tane Audi'nin var ya öyle.
B M W'm var geçen gün.
Evet.
Çok zor bir kararsız içerisinde, kararsızlık içerisinde kaldı. <laughs> İkinciye, ikinciye döndürüyor arabayı. Oo, koç delikanlı. Yokuş olduğunu anlamadın mı sen biraz önce? Hoppa. Ay bu vallahi tam anneme göre Ayşegül.
Kesinlikle. <laughs>
Gerçekten. Ya annemin şunu yapabilme ihtimali yok. Ee, tabii ki bizler de daha hızlı yapardık. Ama vallahi şaşırtıcı. Hiç direksiyon tut falan da demiyor. Sıfıra sıfır yanaştırdı. Ben zevkle günde iki defa park ederim bunu. Geldik akıllı park sisteminin en güzel çalışacağı yerler. Yerlerde park çizgileri var. Bir A V M'ye gittiniz diyelim ki. Ondan sonracıma burada bakın dikey park yerleri tak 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 hepsi gözüküyor. Ben şuna beni park et dedim. Başlata bir basarsak otomatik park hazır. Burada hemen arabayı ellerimiz kollarımız sakin. Şöyle hop. İki direkli aradaki aynen geldi.
Zor yer seçmişsin sen de.
Azıcık ileri alacak arabayı. Milimetrik milimetrik hesaplayarak iki direkli arasına park etti. Bu diğer arabalardaki gibi bir park sistemi değil arkadaşlar. Sensörler yardımıyla olan. O yüzden zınk diye oldu. Şimdi en büyük sınavı benim kendi park yerime bakalım park edebilecek mi?